Bugün Aylin için challenge. Aylin yirmi dört saat annesi. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar.
Temizliyorum.
Evet, Aylin bugün anneye yardım ediyor.
Anne bu daha zor.
O yapma. O yap.
Anne çok sıcak su.
Sıcak mı?
Evet temizleyelim.
Aferin Aylin sana. Kahvaltı yaptık. Şimdi Aylin anneye yardım ediyor.
Kahve.
Aylin neden yardım ediyorsun?
Çünkü çok sevindim yardım edeyim.
Teşekkür ederim Aylin'im.
Rica ederim anne. Tabak temizleyeyim.
Dur dur dur, o koyma koyma o koyma. O biraz yardım ediyorum seni.
Anne bunu biraz verir misin?
Aylin'in tabak.
Ben bugün temizleyici oldum.
Temizleyici oldun bugün.
Evet.
Çok güzel.
Anne
Tamam Aylin, son. Teşekkür ederim. Su kapat.
nerede?
Kapatıyorum. Çok sağ ol. Bugün Aylin anneye yardım etti. Aylin teşekkür ederim. Annesi devam ediyor. Yatak topluyor. Bir küçük annesi. Arkadaşlar bugün challenge Aylin annesi. Bakıyoruz nasıl yapacak. Aferin sana. Bugün Aylin annesi devam ediyor. Şimdi çiçek topluyor, yapraklar. Aylin annesi kolay olmak.
Hazır mı? Teşekkürler anneciğim. Anneciğim düştü. Hadi bakıyoruz. Aylin annesi.
Ne yapacağım şimdi?
Bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle.
Challenge devam ediyor. Çocuk oynadı, şimdi annesi topluyor.
Evet.
Hadi anneciğim.
Ben dükkana gideyim sonra.
Sonra nereye gideceksin?
Dükkana.
Alışveriş yapmak ihtiyaç var.
Evet.
Tamam anneciğim. Şimdi annem toplayacak, biz dışarıda gidiyoruz. İnşallah anne beni çikolata alacak.
Hayır, almayacağım.
Neden annem? Çok çikolata istiyorum.
Tamam o zaman. Anne.
Şimdi annesi toplayacak. Hı hı.
Annesi toplamış. Sonra götürün.
Annesi ev temizliyor. Sonra biz dışarıda gidiyoruz. Annem beni çikolata inşallah olacak. Anneciğim çikolata alır mısın?
Tamam, bir dakika. Bitti, hepsi hazır.
Tamam anneciğim, elbise değiştir ve dışarıda gidiyoruz.
Tamam. Kızım, kapattım kapıyı.
Kapı kapattın mı annem? Şimdi nereye gidiyorsun?
Dışarıya.
Şimdi annem alışveriş yapacak.
Evet.
Tamam anneciğim, para var mı? Nasıl para, nasıl alıyorsun alışveriş?
Ben kart, kart var mı?
Evet anneyle şimdi A yüz bire gidiyoruz. Alışveriş yapıyoruz.
Onu da yıkamaya. O yüzden biraz daha koyu bakman lazım. Gelirse görüşeceğim, haber veririm sana. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Anne büyük simit alır mısın?
Küçük.
Yok, çok istemiyorum. Giy ve bize büyük simit al.
Aldım.
Hı hı.
Bunu alayım kızım.
Aylin, Aylin, Aylin. Evet annem, bu istiyorum. Tamam. Simit büyük aldık. Başka bakıyoruz. Anne ne başka alıyoruz? Yok anne, ben çok çikolata istiyorum. Alır mısın?
Senin bana ne ama bana tamam mı? Bunu alabilir miyim anneciğim?
O ne?
Bu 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 bir bu bir.
Annem bu sağlıklı mı?
Evet.
<laughs>
Alabilir miyim?
Avokado da getirdim değil mi? Evet,
Tamam siz.
Kapatabilirsin.
Now.
Aylin annesi alışveriş yaptın mı?
Evet. Anne sakız yiyebilir miyim?
Annesi bize akşam yemeği şimdi pişirecek. Annem ne pişireceksin?
Hmm, patates.
Patates mi? Tamam anneciğim, biz çok acıktık.
Ay,
Dikkatli ol anneciğim.
ve
Aylin. Annem ne yapıyorsun?
sarımsak.
Sarımsak soyuyor musun? Tamam. Şimdi annem yemek pişirecek. Annesi bugün çalışıyor. yirmi dört saat challenge. Aylin annesi. Şimdi annesi bize patates ve tavuk pişirecek. Sos hazırlıyor. Aylin annesi. Annem şimdi fırın açacak. Yemek koyuyoruz bir saat. Sonra akşam kadar yemek hazır. Aylin annesi teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çocuklar.
Hoşça kal arkadaşlar.
Kanal beni unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.